Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. TDM maçında oynayacağız. 28 level Evo seviyesi olduğum için Saiga gameplay yapacağız. Bugün pompalı ile oynayacağız. Yani Saiga AR sayılır ama pompalı AR yani. Otomatik ama pompalı. Böyle hızlı sıkabiliyor abi. Ben ondan Saiga sevdiğim bir silah. Allah, maç başlamış. Lan farkında değilim maçın başladı. Bak şimdi. Bak şimdi adamları nasıl öldürüyorum bak. Kekli. Ya sen niye benim kilimi çalıyorsun? Kilimi çalmak sana mı düştü? Sana mı düştü? Ulan amına kodumun evladı. Sıkıyorsa alma M249'u. Sıkıyorsa alma M249'u. Elindeki silahla oyna. Ha? Yemiyor değil mi? Yemez tabii, geri zekalı. Amına kodum. Nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor?
No mercy!
Bu kurt var ya, bu kurt orospu kurt yani. Bildiğin bu işi profesyonel yapıyor yani. İbne. Bildiğin ibne bu abi. Ben bu kurtu gerekirse 1000 kez öldürürüm. Bak 1000 kez öldürürüm bu kurtu.
Reloading!
Abi şimdi. Sıkma amına koyayım. Sıkma.
Cover me!
Ulan, ulan, ulan kurt. Sensin değil mi? O kurt sensin değil mi? Biz onu almak zorundayım, kusura bakma. Kardeşim Allah ya. Allah'ım. Bunların anasını bacısını. Bak var ya, bu 01 kurtun anasını bacısını. Sevgi ve saygı çerçevesinde. Abi iki tane HS yiyip nasıl düşmüyor?
Reloading!
İki tane Saiga HS yiyip nasıl düşmüyor lan?
The blue team is in the lead.
Abi şaka mı bu? Bak adam iki tane Sayga'ya HS yedi. Ben de kamikaze yapacağım bu adam. Bekle. Bana bir saldırsın. Bak şimdi bekle dur. Şuradan gelecek muhtemelen. Direkt böyle kendimle birlikte öldüreceğim. Allah. Ama ne oldu? Puşla bana, puşla puşla. Hile bu. Orospu çocuğu hile. Kesin hile. Bak. Hile abi. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Allah'ım sen bana sabır ver.
Killing spree for the red team.
Orospu çocukları.
Abi S'ye tam S'ye M249 alıyorsun, korkuyor abi.
Target down.
<laughs> Oğlum bu 01 kurta yakışır bir şey oldu. Kendimle birlikte öldürdüm adamı. Ulan ya benimsin ya kara toprağın diye şey yaptım. Kendimle birlikte öldürdüm. Abi orada kalsaydın ya. Çok mıhın olmaz mıydı yani? Çok mıhın olmaz mıydı yani?
Clear.
Bu QBZ taarruz tüfeğiyle elindeki boktan QBZ ile daha boktan QBZ ile Allah Allah yeter ya.
Nice shot. Cover me.
Bak reborn oldum abi, comeback atacağım bunlara ben. Bunlara comeback atacağım. Bildiğin comeback at.
Reloading.
Ananı. Orospu S'ye.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu bildiğin yavşaklı orospu. Dünyanın ulan sıkıyorsa tek tek. Tek tek gelin oğlum sıkıyorsa. Vallahi bıktım sizden ya. Yemin ederim. Sikeceğim saygısını ya. Alayım şu topunu yar dağıt yardımı. Aha.
Clear.
Öyle arkalama konuyor mu? Oluyor muymuş?
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Şuna bak biliyor musun? O elindeki o kurtun elindeki yoğurtu dağıtıyor. Senin amına sokma bak diyor. Onu nasıl sokacağım? Yok son kişiyi tavayla öldüreceğim abi. Son kişiyi tavayla öldüreceğim. Onu tavalayacağım bak. Acıyı hissettireceğim ona. O it oğlu da hayvan oğlu hayvana. O acıyı hissettireceğim. Bitti. Bana gel, bana gel, bana gel. Buradayım gerizekalı. Yavşak. İşte bu baby. Neyse bekle, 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 bekle. Orada kemplemeye devam et. Yedin mi kafana tavayı?
No mercy.
Yedin mi kafana? Yedin mi?
Blue team victory.
En azından son kişi 0-1 kurt oldu. Adam ama AFK kaldı herhalde. Tabii MVP olmaz. Orospular yüzünden, şu yavşaklar yüzünden abi. Abi bunun da tadı kalmadı ki ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana moral destek olun. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Aha RP görev varmış, onu alalım. RP'yi alalım. Neyse kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz canlarım. Bay bay.